Herkese merhabalar. Nasıl kitap yazılır video serisinin bugün 4. bölümündeyiz. İlk bölümde kitap yazmak istiyorsunuz ama nasıl başlamalısınız bunun cevabını vermiştik. İkinci bölümde kitap türlerini anlatmış ve yazacağınız kitap türünü beraber seçmiştik. Ve üçüncü bölümde de karakterler nasıl yaratılır bundan bahsetmiştik ve kendi örnek üzerinden karakterimizi yaratmıştık. Ve bugün de yine çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi olan kitap yazmak istiyorum ama konu bulamıyorum. Ne yapmam lazım sorusunun cevabını vereceğiz. Kitap yazmak için, konu bulmanız için 10 yöntemden bahsedeceğim. Bu 10 yöntem hiçbir yerde bulamayacağınız, hiçbir yazarlık atölyesinde öğrenemeyeceğiniz, sadece bu videoda öğrenebileceğiniz altın değerinde 10 yöntem. Yalnız bu 10 yöntemin hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatmam bu videoda mümkün değil. Çünkü her biri tek başına bir video ve ders konusu olduğu için eğer detaylı olarak incelememizi istiyorsanız aşağıya lütfen yorumlarınızı yazın. Böylece detaylı olarak her bir yöntemi inceleyip beraber pratik yapabiliriz. Şimdi dilerseniz hemen vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Uygulayabileceğiniz ilk yöntem William Burroughs yöntemi. William Burroughs'u bilmeyenler için Çıplak Şölen ve Junkie kitaplarının yazarıdır. Yazarın kendisi de bu yöntemi uyguladığı için William Burroughs tekniği diyoruz. Bu yöntemde nasıl oluyor? Elinize bir kitap alıyorsunuz eski ya da bir gazete küpürü ya da bir reklam broşürü, hiç fark etmez. Elinize bir metin alıyorsunuz ve bu metini en küçük parçalarına ayırıyorsunuz, yani cümlelere. Sonra cümleleri de kestikten sonra bu sefer de cümleleri en küçük parçalarına ayırıyorsunuz. Yani kelimelere. Kelimelerin yerlerini değiştiriyorsunuz. Bir nevi kes yapıştır yöntemi de diyebiliriz buna. Ve ortaya eski cümle yerine yeni bir cümle çıkacak. Yazacağınız kitabın belki de konusunu bulacaksınız. Ya da iki sayfa buluyorsunuz iki farklı metinden. Onların sayfayı tam olarak yarıdan kesiyorsunuz. Birinci sayfayla ikinci sayfanın ikinci bölümünü birleştiriyorsunuz ve böylece ortaya yeni bir metin çıkıyor. Belki de çok enteresan, deneysel bir yazım yöntemi oluyor. İkinci yöntem şarkı sözü metodu. Ne yapıyorsunuz? Çok sevdiğiniz sözlü bir şarkıyı açıyorsunuz. Hatta şarkının sözlerini anlayamıyorsanız ya da çok hızlıysa bir yandan da Google'dan şarkı sözünü açıyorsunuz. Hem şarkıyı dinliyorsunuz hem şarkı sözünü okuyorsunuz bir yandan. Gözünüzde o şarkının konusunu canlandırıyorsunuz. O şarkıdaki ortamı. Şarkı ne anlatıyor? Ne mesaj veriyor size? Ve böylece sevdiğiniz şarkıdan aslında yeni bir kitap konusu çıkıyor. Üçüncü yöntem yaşanmış olaylardan ilham almak. Ben bu tekniğe Gülseren Budayıcıoğlu tekniği dedim. Bunun pratiği için ne yapıyoruz? Wikipedia, Google gibi siteleri açıyoruz ve önemli olayları aratıyoruz. Örneğin Ay'a yapılan ilk yolculuk ya da doğal afetler ya da tarihi olaylar. Açın ve okuyun. İçerisindeki olaylar aslında sizde bir konu canlandıracaktır. Ya da ana haber bültenlerindeki bir olay, bir haber, haber sitelerindeki, gazetelerdeki haber başlıkları.
Bunların hepsi aslında birer yaşanmış olay ve ilginç olay olduğu için size bir kitap konusu olacaktır. Ve böylece kitabınıza da gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış diye belirtebilirsiniz. Diğer bir yöntem ise zap tekniği. Bu tekniğin ismini de ben buldum. Ne yapıyorsunuz? Televizyonda elinize kumandayı alıyorsunuz ve herhangi bir kanala zap yapıyorsunuz. Çıkan kanaldaki kişiler ne söylüyor, olayda ne geçiyor? Bunu hemen bir kağıda not alıyorsunuz. Sonra yine herhangi bir kanala, fark etmez, yine zap yapıyorsunuz ve bu sefer çıkan programda neler söyleniyor onu da not alıyorsunuz. Sonra ikisini birleştiriyorsunuz ve ortaya bir konu çıkıyor. Bu teknik aslında daha önceden uygulanmış. Açlık kitap serisinin yazarı Suzanne Collins kitabında bu teknikten yararlanarak yazmış. Evet, konu bulmak için ya olursa ya olmazsa tekniği. Aslında okuduğumuz ya da yayınlanmış birçok kitap bu teknikle yazılmış. Ne demek istiyorum? Örneğin bir gün kendimi uyandığımda hamam böceği olarak bulursam ne olur? Bu size çok tanıdık gelmiş olması lazım. Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabı. Ya da arkadaşlarımdan biri okul çıkışı birden bir fareye dönüştü. Ne olacak? Bunun gibi birçok varyasyonu kendi kendinize üretin ve bu soruların da cevabını verin. Kuracağınız varyasyonlar kitabınızın konusu olacaktır. Vereceğiniz cevap ne olacak peki de kitabınızın kendisi olacaktır. Altıncı yöntemimiz gördüğünüz rüyalar. Eğer oldukça sık rüya gören biriyseniz ve rüyadan uyanınca sabah film gibi bir rüya gördüm, öyle bir rüya gördüm ki 5 sezonluk dizi diyorsanız sizin rüyalarınızda aslında kitabınızın bir konusu olabilir. Ne yapmanız lazım? Kendinize bir rüya defteri tutun. Benim bu şekilde üzerine dream yazan rüya defterim gibi ve gördüğünüz rüyaları not alın. Böylece hem görmüş olduğunuz rüyaları unutmazsınız hem de bir sonraki kitabınız için size konu fikri verecektir. Yedinci yöntemimiz ise günlük tutmak. Bu konuyla ilgili çok fazla mesaj alıyorum. Diyorsunuz ki bana kendi hayatımı yazmak istediğim bir kitap yazmak istiyorum. Yaşadığım olaylardan esinlenmek istiyorum. Ne yapmalıyım diye soruyorsunuz. Cevabı çok basit, bir günlük tutun. Neden bunu diyorum? Çünkü insan beyni gündelik yaşantısını çok çabuk unutur. Eğer günlük yazarsanız sizin o an neler hissettiğiniz, neler yaşadığınız bir nevi kayıt altına alınmış olur ve ileride bir gün dönüp o günlüğü okuduğunuzda aslında o günlük sizin belki de kendi hayat hikayenizi yazacağınız bir kitabınız olacaktır. 8. yöntemimiz kulak misafiri olmak. Bu yöntemde bir kafeye ya da topluma açık bir yere gidiyoruz. 15 dakika duruyoruz ve etrafımızdaki olaylara bakıyoruz. Etrafımızda konuşanlara kulak kesiliyoruz. Konuşulanlarda değişik, farklı bir şey var mı? Varsa bir kitabın konusu olabilir mi? Etrafınızda kulak kesildiğiniz, duyduğunuz değişik olayları not alın. İleride bu belki sizin bir kitap konunuz olabilecektir. Yalnız bu yöntemi uygularken dikkat etmeniz gerekir. Çünkü duyduğunuz olaylardaki kişileri ve olayları direkt olarak anlatmayın. Aksi halde bu o kişinin kişilik haklarına müdahale olacaktır. Bu sebeple eğer etrafınızdan duyduklarınızı yazacaksanız olayları ve kişi isimlerini mutlaka değiştirin. Kitap yazmak için konu bulmada etkili olacak 9. yöntem ise uyarlama yöntemi.
Nedir bu uyarlama tekniği? Bilinen bir hikayeyi okuyun ve onun ortamından ve konusundan faydalanın. Kısacası onu kendi romanınıza, kendi kitabınıza uyarlayın. Örneğin yazar Michael Cuningham'ın Saatler isimli kitabı aslında Virginia Woolf'ün Mrs. Dalloway kitabının bir uyarlaması. Ya da son zamanlarda oldukça popüler olmuş Geekerella isimli kitap Cinderella'nın günümüze uyarlanmış bir versiyonu. Yalnız bunda da dikkat etmeniz gereken şey sizin uyarlayacağınız kitabın bir public domain, yani telif hakkı süresinin dolmuş olması gerekiyor. Telif hakkı süresi bizim ülkemizde yürürlükte olan Fikri ve Sınai Haklar Kanunu'na göre 70 yılda dolmaktadır. Yani bir eseri kullanacaksanız 70 yıl ve üzerinde public domain olmuş eserlerden faydalanmalısınız. Kitabınızı yazmak için konu bulmanın 10. ve son yöntemi ise hayalleriniz. Hepimiz hayal kuruyoruz. Hayal kurmayanımız yok içinizde. O sebeple aslında hepimizin birer kitap konusu hazır. Nasıl oluyor bu yöntem? Hayal kurun. Mesela kendinizi 10 sene sonra nerede görüyorsunuz? Ya da nasıl biri olmak isterdiniz? Hayalinizdeki siz nasıl biri? Nerede? Ne iş yapıyor? Hangi olanaklara sahip? Bunu hayal edin. Hayalinizde olmak istediğiniz kişi sizin kitap karakteriniz. Hayalinizdeki olmak istediğiniz ortam ve yaşanacak olaylar da sizin kitap konunuzdur. Aslında bu yöntem kesinlikle herkeste kesin sonuç verebilecek bir yöntem. Çünkü hepimizin aslında hayalleri var. Aramızda hayal kurmayanımız yoktur diye düşünüyorum. Bu sebeple şimdiden bir kitabımız için konumuz hazır. Bugün sizlere kitap yazmak istiyorum ama konu bulamıyorum diyorsanız kesinlikle etkili olacak ve hiçbir yerde bulamayacağınız 10 etkili yöntemden bahsettim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.